Çıkardılar mı acaba Agah Bey'i yoğun bakımdan?
Ceren'e tembih ettim ben. Çıkar çıkmaz arayacaktı.
Hadi inşallah hayırlı haberlerle.
İnşallah. O az gelir Nurten abla. Kızcağız bol bol içsin paça çorbasını. Ne ana var başında ne baba. Ha, içim ezildi vallahi.
Aman olmaz olsun öyle ana. Bir geldi adamı kalpten götürdü vallahi.
Seher Hanım, bekliyorum hala.
Neriman ana, gel de şunu karıştırıver.
Ne oldu kız?
Civan'a bakacağım bir. Gel.
Şimdi daha iyisin değil mi?
Daha iyi. Yalnız hasta ziyaretinin kısası makbuldür derler. Şimdi biri falan gelir, annem falan.
E tamam gelsin. Ne olacak yani? Ayıp bir şey mi yapıyoruz sanki?
Yok ama yani ne bileyim tatsızlık çıkmasın diye dedim ben.
Hayır anam ne diyecek ki ben anlamadım. Damla bak bakayım bana. Anam sana bir şey mi dedi? Sen niye gerildin böyle? Ha?
Civan? Ne işin var senin burada? Ben de kapılarda seni arıyorum.
Niye beni arıyorsun? Ne oldu?
Sen bir gel hele, gel.
Geçmiş olsun.
Bir daha bu kızın etrafında görmeyeceğim seni.
Sen bir şey mi dedin bu kıza?
Saçmalama.
Müştemilata geçelim. Ben sana detaylı soracağım. Kapının önünde yemeyelim birbirimizi. Sen niye aradın beni? Ne oldu?
Şimdi sana bir şey vereceğim. Şeniz Hanım'a götüreceksin. Nerede bu?
Seher Hanım ne yaptınız? Gönderebildiniz mi?
Koyduğum yerde bulamıyorum Şeniz Hanım.
Nasıl bulamıyorsunuz? Kim aldı? Bakın benim için özel bir şeydi o. Lütfen biraz daha dikkatli bakın, olur mu?
Arıyorum, haber vereceğim.
Teşekkürler.
Ne arıyorsun deli danalar gibi? Çorba pişti de taştı bile.
Yok bir şey. Tamam geliyorum.
Onu çıkarmadılar mı daha?
Ya sabaha kadar bırakmazlar.
İyiymiş, sakin ol. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Peki ne olmuş? Yani ben sabah konuştum, gayet iyiydi. Öğlen de iyi geliyordu sesi. Ne olmuş birdenbire?
Annen geldi köşke. Onu görünce sinirlendi. Sonra dolun oldu zaten.
Annem mi geldi köşke? Annem niye geliyormuş ki köşke?
Bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ben sadece seslere indim aşağı.
Nedim sen biliyor musun bir şey?
Bilmiyorum ki. Ben geldiğimde köşkteydi.
Allah'ım yarabbim bir günümüz de aksiyonsuz geçsin be. Tek bir gün. Tamam ben bekliyorum burada o zaman siz gidin.
Ben iyiyim. Buradayım ben de.
Ne dedim? Gel biz gidelim. Agah Baba uyandığında seni görürse her şey daha kötü olabilir. Biz gidiyoruz ablacığım. Sen kalıyor musun?
Hı hı.
Ben niye şaşırmadıysam.
Pardon.
Merhaba, günaydın. Uyandım baba.
Odayı aldık Agah Bey, görebilirsiniz.
Tamam, durumu nasıl peki?
Gayet iyi. Hatta taburcu edeceğiz. Sadece stres yapmasın. En önemlisi o. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Hadi.
Ha gel oğlum gel gel.
Babam.
<laughs> Gel otur gel gel gel. Gel.
İyisin değil mi?
İyiyim. Bir şey yok korkma. Bana bak acı patlıcanı kırağı çalmaz. Öyle bir sallandım diye düşmeye hiç niyetim yok. Tepenizdeyim hala.
Çok korktum baba.
Korkma korkma. Hiç gitmeye niyetim yok da.
Tamam ben konuştum doktorumla. Birazdan taburcu edecekler seni.
Biliyorum. Nedim buralarda mı?
Yok değil. Baba bir şey mi oldu? Annem gelmiş köşke sonra fenalaşmışsın.
Yok. Bir şey olmadı oğlum. Her zamanki şeyler işte. Her şey üst üste geldi. Öyle bir tokat yedik, hepsi bu. Fazla bir şey yok yani, endişe etme.
Cenk, hadi şu çıkış işlemlerini hızlandır da çıkıp gidelim buradan. Hafakanlar bastı beni. Dayanamıyorum, daraldım. Bana bak. Nedim'i ara köşke gelsin. Onunla yarım kalan bir işim var.
Tamam. Birazdan geliyorum ben.
Hı hı.
Aa! Seher bu ne ki?
Ver onu Neriman Ana, ver.
Üstüme iyilik sağlık kız. Atmaca gibi atladın. Ne ki o?
Boş ver sen, boş ver. İşine bak, yok bir şey.
İyi madem.
Yok, yok. Bulmamıştır kimse. Dinlememiştir. Öyle olsaydı şimdiye kadar çoktan haberi gelirdi. Sakin ol Şeniz, sakin. Düşün, düşün. Seher Hanım, buldunuz mu?
Buldum Şeniz Hanım, buldum.
Çok teşekkür ederim size. Size ne kadar teşekkür etsem az. Lütfen hemen gönderebilir misiniz onu? Teşekkür ederim, sağ olun. Ah!
Zahmet etmeseydin keşke.
Olur mu canım? Taksi çağırdım sana.
İyi yapmışsın. Bebeğim üşümesin.
Sen nasılsın Başak? Nasıl hissediyorsun kendini?
Bilmem. Yani o köşkten nefret ediyorum aslında ama... oğlum için daha rahat bir hayat olacaksa katlanacağız artık.
Hiç merak etme. Hayat herkes için çok daha iyi olacak Başak. Atlas Köşk'ün göz bebeği olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.